Para sorun değil. En güzel ve en tatlı oyuncağı istiyorum. Ve en hızlı şekilde istiyorum. İşte bu, alın. Birisi bana artık yardım edebilir mi? Süper zengin olmak ne kadar zor. Umarım benim için oyuncak tavşandan daha iyi bir şey vardır. Buraya en büyük peluş oyuncağı getirin. Evet, tam gereken. Peki kim bu? Ne güzel oyuncaklar. Bununla sizden ne alabilirim? Umarım benim için ilginç bir şey bulabilirsiniz. Vay be, ne kadar havalı bir oyuncak. Benim hiç böyle bir oyuncağım olmamıştı. Bunun gerçekten havalı olduğunu düşünüyor. Senin oyuncağınla çorba içebilirim. Sanırım bugün çok iyi iş çıkardım. Her şeyi kasaya nasıl koyacağım? Hadi ama kapan artık. Sanırım şimdi bir patlama olacak. Kendinizi kurtarın. Neler oluyor? Kaçma zamanı geldi. Aa! Her şey bitti mi? Herkes nerede? Aa, oraya nasıl geldiler? Peki şimdi ne yapacağım? Asıl önemli olan altınların yerinde olması, yaşasın. Sanırım bensiz de halledebilirler. Pahalı patates kızartması, özel bir şey yok. Bu çiğ patateslere neden ihtiyacım var? Iy. Vay be, kaç tane mücevher ve elmas var. Nasıl da parlıyorlar. Süper. Gerçi siz de şanslısınız. Buna şans mı diyorsun? Bu çiğ patates. Onunla ne yapmalıyım? İğrenç. Onu yemek istemiyorum. Of. Hey, bu hiç adil değil. Dışarısı sakin. Sonunda mis kokulu kahvemin tadını çıkarabilirim. Ne? Kim kahvemi mahvetmeye cüret eder? Patatesimi. Şimdi bu suçluyu hemen bulacağım. Şimdi İtiraf edin. Hanginiz bunu yaptı? Yalan söyleyemiyorum. O yaptı. Ya istemeden oldu. Sadece öyle oldu işte. Bu sadece bir meydan okuma. Bakın. Suç silahı yok edildi. Ah, bitti işte. Sorun yok. Ne iğrenç. Ay, berbat. Komik değil. Şimdi senin sıran. Tamamdır. Bu kadar basit patates yemek istemiyorum. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Garson. Neden bu kadar uzun sürdü? Sosu hemen buraya koy. Daha fazla altın ve elmas unutma.
Harika, böylesi çok daha iyi. Ve şimdi patatesleri ağzıma koy. Ne kadar lezzetli. Altın soslu çok daha iyi. Leziz. Daha fazlasını istiyorum. Ve peçeteyi de görgü kurallarını unutmayalım. Tamam, gidebilirsin. Betty, sıradaki sensin. Sonunda benim sıram geldi. Bu güzel patatesleri nasıl da tatmak istiyorum. Aa, ne kadar göz kamaştırıcı. Aa, vay be. Hey! Ne planladın sen? Bu benim patateslerim. Bir dilim deneyeceğim. Ay, onu çiğnemenin bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Sana yardım etmeye hazırım. Onu bana ver. Hayır. Her şeyi son kırıntısına kadar kendim yiyeceğim. Biraz sert ama genel olarak fena değil. Ay, sanırım boğuldum. Ah! Ne yaptın sen? Makyajımı mahvettin. Bana bak, bu artık çok fazla. Ama aslında güzel oldu. Vay be. Ama gerçekten yıldız gibi görünüyorum. Teşekkürler kızım. Elmasmışmış. Ah, yıldızmışmış. Pırlantalı altın donatlar. Neden böyle bağırıyorsun? Donatları ilk defa mı görüyorsun? <laughs> Ben de bir kutu donat var. Vay canına, şanslısınız. Ama bende sadece bir parça ekmek var. Ya neden gülüyorsunuz bana? Ne yapacağım bununla? Aa, buldum. Bir şeye ihtiyacım olacak. Bakalım. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Nerede ya? Ha, işte burada. Nutella ile her şey daha lezzetli olacak. İşte böyle. Şimdi kendime bir donat yapacağım. Böylece. Harika. Bence gerçek bir donata benziyor. Şu an ciddi misin? Deneyelim. Nefis. Müthiş resmen. Biraz yavaşlaş. İşte benim altın donatlarım kesinlikle lezzetli olacak. Ne güzel. Şimdi bir parça deneyebilirim. Evet, durması imkansız. İyi ki bir tane daha var. Dur. Elmaslarım nerede?
Sen mi? Geri ver onları. Onlar benim ve onları yiyeceğim. Of ya. Ne kadar lezzetliler. Burada neden bir ip var ya? Sanırım diş ipi istememiştim. Neyse, onu alabilirsin. Alacağım işte. <laughs> Hala bir tane donatım kaldı ve onu yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Vahşi gibi davranıyorsunuz. Sanırım donatlarımla ilgileneceğim. İştah açıcı görünüyor. Evet, bir dilim deneyeceğim. <laughs> Tadı da müthiş. Ne kadar lezzetli ya. O kadar lezzetli ki dayanamıyorum. Hepsini yemek istiyorum. 205, 206. Ne? Bu ne? Karbonhidrat kaygısı mı? Ne yapıyor? Son donat. Dur. Ellerini donattan çek. Öğrenmeyeceğim mi sandın? Hadi. Bir kez daha. Bir kez daha. 1, 2, 3. Durmayacaksın. Daha hızlı, daha hızlı. Hadi koş koş hadi. Hareketsiz durma. Hadi daha koşmalısın. Tembel olma. Başardım. İyiyim. Harikayım. Ve son bir donatı hak ettim. Sakın düşünme bile. Şeker, tatlı falan yok. Seni izliyorum. Hayır, son donatım. Çok lezzetliydi. Altın istakoz mu? Benim için mi? Teşekkürler. Nasıl da garip küçük balıklar. Biraz sertler ya. Hiç yeniliyor mu bu? Ne? İğrenç bir şey. Kokmuş hamsi. Ay, iğrenç. Onu yemek istemiyorum. Ama görünüşe göre bunu yapmalısın. Bunu yaptığıma inanmıyorum. Hemen hepsini yersem belki bu kadar iğrenç olmaz. Hayır, yanılmışım. Aman tanrım, ne pis koku. Bu kokuyla dayanamıyorum. Acil, acil bir şey gerekiyor. Aa, bekle. Ne yaptın sen? Ay, görünüşe göre kokusu gitmiş. Teşekkürler. Sende ne var Betty? Dürüst olmak gerekirse kendim de bilmiyorum. Bunun yenilmesi gerektiğinden emin misiniz? Belki bir şeyler karıştırmışsınızdır. Biraz korkunç görünüyorlar. Tamam neyse bir parça deneyeceğim. Bundan hoşlanacağımdan emin değilim. Ay, ne iğrenç bir şey. Bunun gerçekten lezzetli olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ya peki neden bu kadar sertler? Onları çiğnemek imkansız resmen. Ya bunun ne olduğunu bilmiyor mu? Neden lezzetli olduklarını düşünüyorsunuz? Sadece onları yanlış yiyorsun bak.
Kafasına ihtiyacın yok. Sonra kabuğunu temizliyorsun. Sosun içine daldırıyorsun ve iştah açıcı karideslerin tadını çıkarıyorsun. Her şey çok kolay. Denesene. Aa, neden daha önce söylemediniz ya? Ya neredeyse her şeyi yedim. Of ya, her zamanki gibi. Evet kızlar, ama şimdi benim sıram. Baksanıza ne kadar çabuk bitireceğim. Sorun ne? Ya beni kandıracağını mı sanıyorsun? Nereye gitti? Aa, galiba hala hayatta. Kendinizi kurtarın. Nerede o, görüyor musunuz? Aa, berbat. Nereye gitti? Aa, sanırım gördüm. Nereye gitti Betty? Ne yapacağız? Aa, Paige baksana. Paige beni duyuyor musun? Aa? Yalnız kaldım. Aa, kurtarın. Ben lezzetli değilim.
Galiba bu challenge'da ben kazandım.
Videoyu sevdin mi? O zaman abone olmayı unutma. Yakında görüşürüz.